Aşk-ı Hak. Hızır olmuş gezerim, Hâlâ Musa'yı beklerim, Yunus'u izlerim, Aşıklar ölmez diyenim. Ali olur yatağına yatarım, Ateşbazım ben ateşle oynarım, Dokunma bana yakarım, Hâlâ aşk ateşini saklarım. Aşk dolu her yerim, Aslan gibi yüreğim, Ali gibi öleyim, Bir kez cemalini göreyim. Saçımdaki aklar kefenim, Yensiz yakasızdır gömleğim, Ben Kıtmir denen köpeğim, Hâlâ Ali kapısı beklerim. Ateşten gömleği giyerim, Cebrail'le gezerim, Her sözüm ayet benim, Aşıklar bilir neliyim. Aslında ben bir deliyim, Sanki bu dünyadan değilim, Kendi kendime sebebim, Ölmeyen o aşık benim. Sanki bir kelebeğim, Üç beş güne öleceğim, Ölsem de seni seveceğim, Aşıklar ölmez dedi Rabbim. Ne yerdeyim ne gökteyim, Sanki senle birlikteyim, Her an senle bir beraberim, Sen yoksan ben neyleyim? Sen Mevlana'ysan eğer, ben de Şems'im. Farz et ki aradığın benim, Gel seni sana göstereyim, Aynanın sırrını çözelim. Aşık olup geleceğim, Yine seni seveceğim, Sevgilim diyeceğim, Dün dedim yine diyeceğim, Ben en sevgilideyim. Semada şimşeğim, Yerde bir böceğim, Yine geleceğim, Ben hep sizi seveceğim. Eyvallah Ömer, eyvallah.